Tanke kullanacak. Kritik bir an, altmış sekizinci dakikaya geldik. Tanke geliyor. Tanke, Douglas Tanke. Tanke vuruyor ve gol! Ali Emre Yanar'ın elleri arasından sekiyor top. Filelerle buluşuyor. bir sıfır. Dakika altmış sekiz. Gol Tanke. Yılport Samsunspor bir, Altınordu sıfır. Tanke bu sezon on birinci golünü attı. Sayın seyirciler, Douglas Tanke Samsunspor formasıyla bu goller spor takımında. Emirhan pasını verdi. Tanke araya girdi ve Fofana kazandı şimdi. Fofana, Yılport Samsunspor etkili geliştiriyor atağını. Fofana vuruyor, Ali Emre. Bu kez sektirmedi Ali Emre. Seken top ceza alanında Soner bıraktı Ahmet Saat. Döndü Ahmet. Ahmet vuruyor, top dışarıda, out. Ahmet Saat. O da Samsunspor'un golcülerinden biri. Almanya altyapısı olan bir isim Ahmet Saat. Berliner Kulübü'nde oynadı. Dinamo Dresden'in altyapısında oynadı. Babelsberg, Rot-Weiss takımında oynadı ve Menemen Spor'a gelmişti geçen sezon. Orta geldi ceza alanına. Zumski. İyi gelişiyor atak. Soner Aydoğdu. Soner Ahmet Saat yanında. Ahmet Saat çapraz pozisyon. Ahmet ve az farklı top dışarıda. Ahmet Saat. Bu sezon yirmi altıncı maçına çıktı bu akşam. Samsunspor formasıyla dokuz golü var şu ana kadar. Tomane'den sekti Cihan. Cihan pasını verdi. Soner ceza alanında. Soner ve gol! Soner Aydoğdu. Yeni transferi Yılport Samsunspor takımının Soner Aydoğdu tecrübesiyle, deneyimiyle sahneye çıkıyor ve golü atıyor. Durum iki sıfır. Yılport Samsunspor iki, Altınordu sıfır. Dakika seksen dokuz. Soner Aydoğdu golü atan isim. Bugün altıncı maçını oynadı Yılport Samsunspor formasıyla. İlk golünü atıyor Soner Aydoğdu.
İşte pozisyon ekranlarda. üç kişinin arasında kontrol ve sol ayağını daha iyi kullanan bir oyuncu Soner. Ama bu golü sağ ayağıyla atıyor, filelere gönderiyor. Durum iki sıfır oluyor. Samsunspor'u, Yılport Samsunspor'u rahatlatan gol. Antalyaspor'da.